Arkadaşlar, bugün sizlerle az önceki oyundan kazandığım 50 elmasla araba galerisi açtım. Görmüş olduğunuz gibi. Bütün arabalar burada. Şimdi açık arttırmayla şu bir tane arabamı satmayı düşünüyorum. Görmüş olduğunuz üzere çok güzel bir arabam var. Mük. Şimdi hanginiz arabamı almak ister lan? Şimdi siz gördünüz oğlum. 50 elmas hala envanterimde arkadaşlar. Çünkü tekrar 51 elmas kazandım.
Evet arkadaşlar, gene kazandı. Adam hep yaptı, hep kazandı.
<laughs> Şimdi arkadaşlar şöyle bir tane tüfeğimi alayım ben. Bir de mermisini alayım. Az az fiyat teklif edenleri de öldüreyim bir güzel. Sen busun değil mi? Şimdi beni dinleyin lan. Bu arabayı alacaksınız. Duydunuz mu beni? Bu arabanın değeri en fazla 15 milyar zümrüt. Duydunuz mu lan beni? O kadar paranız yoksa çıkın gidin buradan. Ulan niye ateş edemiyorum ben buraya? Neyse. O zaman arabayı Abdülrezzak'a satabilirim. Abdülrezzak'cığım bekle, arabanı getiriyorum. Şöyle binelim arabaya. Bay bay Abdülrezzak. <laughs> Kaçıyorum ben. <laughs> Kaçamıyorum pardon Abdülrezzak. Arabanı verdim. Al bu da arabana bir hediye. Kabul eder misin? Lan hediyeyi veremedim. <laughs> Araba Al bak, araba burada.
öldü.
Bay.
Oyuncak araba.
Tamamdır. Bayağı bir para kazandığımıza göre artık paralarıma bakabiliriz. Arkadaşlar, arabayı sattığım paralarla gittim köylülerin zümrütlerini çaldım. <laughs> Şimdi artık buralardan uzaklaşabiliriz. Come on man. Arabamız çok şekil arkadaşlar. Vın vın vın.
<laughs> Sana gidiyorum.
Yuppi, artık denizaltı arabam var. Arkadaşlar reklam değildir. Bir arabanın tanesi 15 milyar dolar. Hayır, arabam boğuluyor. Hayır.